Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün klasik bay doğan abi, bu çocuğun başka içeriği yok mu ya? Her gün gameplay, her gün gameplay yeter ya.
I need a weapon.
Yeter abi. Bak bak.
Enemy.
Lan ne ara oraya kaçtın, ben seni burada bekliyordum Şerefova ya.
Enemy down.
Lan tek başına girmiş, belki bu da YouTuber falandır. Kardeşim öyle misin ya? Nane yedik arkadaşlar. Nane itibariyle birazcık nane yemiş olabiliriz. Arkadaşlar sakin olur musunuz? Lütfen.
Enemy.
Pompik olmaz.
Enemy down.
Pompak yapacaktı adam bize az kalsa. Pompak yapma bize. Nerede senin kankilerin? Onlar da gelsin hadi. Ben gelirim ki sen gelme. Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim.
Enemy.
Sen yat aşağı bir.
Enemy down.
Nane yedik, nane yedik, nane yedik. Gelmeyin, gelin.
Enemy.
Yattınız oğlum aşağıya.
Enemy down.
Hayırdır siz ya he? Ve bu iş burada biter.
Enemy down.
Bu iş burada biter. Çok güzel şekilde one man squad atmayı başardık arkadaşlar. Bu arada eski gameplay videomu az bir göz atıyorum. Çok konuşuyorum şimdi herhalde. O yüzden bana az konuşun diyoruz, ben de az konuşuyorum. Bak ya, bak ya, gidiyorlar adamlara vurup vurup duruyorlar ya. Benim killerim nasıl sen vurursun lan, gel lan buraya. Kaçma bak. Lan.
Enemy. Enemy down.
Sen dünyanın en şanslı insanı falan mısın ya? Biri daha var. Tamam, bir kişi daha var arkadaşlar orada, hemen onu da öyle indirdikten sonra yolumuza bakabiliriz gibi düşünüyorum ama. Çık.
Enemy. Enemy down.
Yattın oğlum, yattın oğlum, bu kadar lan. Yat.
Enemy down. Enemy.
Sen de yat. Kırmızılara dönmüş hepsi. Hepsi kırmızı kırmızı. Çıkan kanlar da belli olmadı. <laughs> Çok güzel abi. Kolay bir bir vs dört arkadaşlar. Yani ayıptır söylemesi. Şakası be ya. Neyse, güzel bir bir vs dört attık arkadaşlar. on beş kilimiz var da on dört kişi hayatta. Lan mükemmel maç geliyor. Kankiler. Kankiler neredesiniz? Vallahi bir tane arabik gördüm. Ben araba gördüm. Arabik ne alakada iyi ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar kim sıkıyor bana arkadaşlar? Aa, hanimiş benim canım kardeşim.
Enemy.
Ne yapıyorsun lan o evde? Lan! Ya keşke M dörde geçseydim mermi değiştirmek yerine ya. Bak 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 çekmiş bombayı, beni bombalayacak. Hayırdır aslan parçası sen ya he? Lan! <laughs> Kendi patlattı. Gel layda. Gel buraya, gel buraya.
Enemy.
Yanlış adama son iki ile geliyorsun aslan parçası.
Enemy down.
Bana artık sökmüyor silah falan.
Enemy. Enemy down.
Bitti bu iş, bu kadar. Bak bana oldu. Sen kendini patlatırsın. Keşke ilk başta baygına sıksaydım. Hay kafam abi. on dokuz kilim olacak, ne güzel. Ya sabır. Oy oy, bura anladım rezon. Burada da adam var. Benim burayı temizleyip burayı almam gerekiyor. Arkadaşlar biraz sakin olur musunuz? Gördüm seni.
Enemy.
Ananı satayım. <laughs> Ne yaptı bu bize? A V M attı. Ananı avradını satayım. Adam ne yaptı lan? Kardeşim tamam tamam sakin ol. Aslan partisi lan, Allah bir de arka var, buraya da geçemeyeceğiz. Gel lan buraya. Ya şimdi. Ya hiç aslanım, hayırdır lan? Söker mi oğlum bana? Bana söker mi? Bir dakika bir dakika, ananı avradını, kaç kaç, bastım bastım vallahi bastım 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 bastım. Oh be tamam. Lan nasıl hasar yiyoruz? Lan nasıl? Duvar arkasına geçmiştim ama ya. Ya nasıl ya? Oğlum çok saçma ölümden sonra devam ediyoruz arkadaşlar. O maç ölmemeliydim ya. Çok güzel maçtı. Her gittiğim yerde bir squad temizleyip duruyordum. Ya keşke aşağı atlasaydım ki öyle bassaydım derken. La kaç tane adam geldi buraya. Amanın amanın. Amanın amanın. Kanki sen sakin ol panda. Bak bu pandalar mandalar oyunu biliyor gibi. Ya kilimi çaldı mafya. Mafya ne yapıyorsun abim? Ne yapıyorsun abicim? Aa, ver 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 versene abi, ne bekliyorsun A K'yi ya? Gördüm seni. Yat aşağı be avcı. Avcı kardeşim. Abi benim yelek kaskım yok arkadaşlar ya. Bu birazcık sıkıntı gerçekten. Şu arka evden yelek kask bulurum inşallah. Yoksa şu üste gideceğim. Üstte mavi yelek kask bulacağım. Çünkü yelek kaskım yok. Onların hepsinde vardır şu an eminim. Yani bizi kondüklerler. Buraya gideceğim. Ananı satayım, burada adam var. Abi şaka mısın ya? Ya sen nereden çıktın kardeşim ya? <laughs> Oha, Godpro ben yeteği vurdum. Ya oynat bakalım. Daha P iki arkadaşlar da yani ne güzel prim kasılır da bundan kasmayacağım işte. Aydan fark olsun yani. Anlatabiliyor muyum? Oynaman. Aha. Aha. Adamı vurmuş tutlayacak Nomi. Hayırdır aslanım sen? Bir dakika bir dakika. Sakin sakin ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bunlar bir squad çünkü. Gördüm seni panda lan, sen biraz önce bana artistik yapıyordun var ya. Seni şimdi var ya yatırmazsan bir şey bilmiyorum ben, gel buraya. Aha atlıyor. Bir dakika. Yat aşağı bir kanki sen, bir yat aşağı. Ananı satayım, nereden vurdu bu kadar ya? <laughs> Oğlum nereden vurdun bu kadar abi, gitti. Nane yedik arkadaşlar. An itibariyle başı aldık herhalde. Ama bir ah bandaj var orada. Çok güzel oldu bu iş var ya. Adam Abdullah killeri almasını izliyorum ya. Oturdum adamın killeri almasını izliyorum. Şaka gibi ya. Abdullah bittin oğlum sen. Seni ben vuracağım, haberin olsun. Ses duydum ha. Bak aslanlarıma bak. Büyümüş de direkt rush atıyorlar bana ya. Hayırdır kardeşim. Biraz hasar vereceğim ki direkt bana rush atmasınlar, tutmaya oynasınlar. Eğer tutmaya oynarlarsa da zaten ölmüş demeklerdir. En büyük hatalardan birisi de bu bunların yaptığı. Noş'a gerek mi? Ver bakalım bana. Ben gelirim o zaman, ben gelirim. Yanlış yerde.
Yanlış adama bulaştınız Abdullah. Ben sana söz vermiştim kardeşim. Çık çık hadi oradan çık. Çıksana. Smoke atarım ben de. Bomba sanarsın kaçarsın. Nasıl plan? Ben on numara plan. bin I Q. bin I Q. bin I Q. Lan kaçı. Lan kaçı. Vallahi kaçı. Billahi kaçı. Gel buraya. Yakalarım ki seni. Aslanım adamlarını öldürürüm. O tepeden iner misin? Rica ediyorum bak. Merdiven baş... Bak gözüküyorsun ama gözüküyorsun ama. Ucundan gözüküyorsun ama kanka. Gözüküyorsun, ben ne yapayım yani. Gözükmesen vurmazdım. M dört alacağım arkadaşlar. A K ile işimiz bu kadardı. M dört artı Thompson'a devam edeceğiz yolumuza inşallah. Çok güzel çıktı. Burayı temizledik de abi biz nasıl buradan beş kill aldık? Şaka mı bu ya? A V M mi lan? A V M mi lan? Ya abi bu mermileri alalım da sonra içimizde hissetmiyorum arkadaşlar bu R P G mermileri. Allah korusun sonra bize sıkıyorlar. Lan gerçek.
Enemy. Enemy down.
Sen ne yapıyorsun burada gerçek ya? Sürüden ayrı gezeni kurt kapar diyeceğim de belki sürün de buradadır. He? Nerede oğlum lan gerisi ya? Bot.
Enemy.
Abi bugün bir ayrı kolsuzum bu maç. Geçen maç milleti indiriyorduk indiriyorduk, bu maç sanki az kolsuzum gibi.
Enemy.
Yatma. Lan kaçmış oradan ya. Yoksa bayılırdı o. Şaka gibi. Abi botlar beni sinir ediyor. Bak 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 kardeşim. Nereden sıkıyorsun?
Enemy.
Yanlış adama, yanlış yerden sıkıyorsun aslanım. Kafanı pana parça ederim bak, yoksa delilendirme beni ha. Arkadaşlar sizce eskisi gibi çok mu konuşayım yoksa bu şekilde iyi mi ya? Yani ne güzel işte.
Enemy.
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz lan? Göstersenize lan. Ver o kar doksan sekiz bana ver ya. Alacağım arkadaşlar, kar doksan sekizi alalım. Belki kullanırız belki ama. Oğlum her yer adam ya lan, bu nasıl alan ya? <laughs> Alttakileri de alacağım ilk başta kardeşim benim. Çok kusuruma bakmazsan sevinirim. İlk önce seni şöyle ezer miyim? Ezemem, nasıl ezerim? Seni ezerim o zaman.
Enemy down.
Miraç.
Enemy.
Lan öl. Nurullah kanki kan çıkıyor senden ya. Sakin ol. Sakin ol bak. Sakin ol. Bana sıkıyorsun duruyorsun bak. Allah Allah. Allah Allah. Bak bu M K'lı beni deli ediyor bak. Uzaktan bana sıkıyor. Ya oğlum sen kalkma bana, sıkma. Yeter daha yeter daha. Bu nedir lan? Çok kötü konumdayım. Şunu hemen öldürmem gerekiyor. Yoksa ayvayı yedik arkadaşlar. Bu smoklayıp buraya geçmeye çalışacak ama biraz zor kanki o. Ya da gel geç, ben gidiyorum kanki. Abi alan bayağı küçüldü. Her yerde adamlar var. Hepsinde benim vurmam lazım. Ben vurmak istiyorum. Kanki. Kanki yatma. Yatma. Ezerim. Abi hiç inip silahla sıkamam vallahi. Ezeceğim. Sadece ezeceğim. Bak bak yattığı yere bak. Ezeceğim. Nasıl ezemedin lan? Nasıl yani lan? Nasıl yani lan? Kaçtı kaçtı. Nereye kaçtı?
Şaka gibi. Ya M K'lı var ya, beni deli ediyor bak, sıkıp sıkıp duruyor sanki vuracak beni. Başkaları sıksa kardeşim bana niye sıkıyorsun, yeter ya. Sen bir yat kanki, bitti mi? Tamam, bir ekibi daha temizledik arkadaşlar. O adam ne ara oraya geçti lan? Kanki sen şimdi zıplıyorsun. Bir önce sıkıyordu, şimdi zıplıyorsun. Ya ne garip insanlar var ya. Kanki en sevmediğim şey biliyor musun? Sıkıyorsun ondan sonra zıplıyorsun. Abi şurayı almazsam öldüm bu arada. Şakası makası bir yana alana değil lan bura. Allah nane yedik. Bu alanda bir squad var. Çok güzel. Çok zevk alacağım bundan.
Enemy.
Yok abi şu üç x'i bana ver ya. dört x daha iyi güzel ama mesafe biraz yakınlaştı artık. Lan. Lan. <laughs> Allah'tan bana atmamış. Hayır.
Enemy. Enemy down.
Abi headshot atmasam öldüydüm. Headshot atmasam öldüydüm. Bayağı bir kolsuzluk yaptım avcı. Avcı killeri bana sal avcı. Lan onlar benim hakkım. Lan ben bu avcıyı maç başına vurmamış mıydım? Lan. Adam yok mu orada? Adam küllerinden doğup gelmiş lan buraya. Hemen arabayla, hemen arabayla. Gördüm. Ezerim. <laughs> Ulan avcı, ulan avcı. Gene ezilmedin de gel bakalım sen bir benimle. Şöyle vurur muyum lan?
O arkadan,
Tut. Lan vurdum. Nasıl ya?
arkadan değilmiş.
Kanka sen tek misin?
Arkadaşlarım var idi, şimdi öldü.
Bir şey demeyeceğim bak, sövme sakın.
Öldüler.
Bir şey demiyorum bak, sövme bak. <laughs> Eline sağlık kankam, Allah'a emanet, seviyorum seni.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Arkadaşlar çok güzel bir One Man Squad maçıydı. Bence ki maçı birleşti, güzel bir maç çıkar gibi düşünüyorum. Umarım hepiniz videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videonun devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet, size hoşçakalın ve bay bay.